Enderun Medya. Cihad Dersleri. Yazan Profesör Doktor Mustafa Ağırman. Rabbimiz Allah'tır. Evet, Rabbimiz Allah'tır ve bunda şüphe yoktur. Bu gerçeği bir dil ile söylemek var, bir de bunu hayata yansıtmak var. Sahabe-i kiram efendilerimiz, Hazreti Peygamber Efendimiz'den öğrendikleri bu gerçeği dilleriyle söyledi, kalpleriyle ikrar etti ve hayatlarına da yansıttılar. Bu gerçeği hayatlarına öylesine yansıttılar ki yaşadıkları dünyayı değiştirdiler. Şu anda bizim dünyamızla onların dünyası birbirine hiç benzemiyor. Çünkü biz onların bize emanet ettikleri dünyaya sahip olamadık. Bu güzel dünyanın hakimiyetini ehil olmayanlara terk ettik. Şimdi yeniden dirilme ve kaybettiklerimizi bulma zamanıdır. Bunun için de işe başından başlamamız gerekiyor. İşin başı da Allah'a imandır. Rahmetli Hasan el-Benna, Mısır'da Rabbimiz Allah'tır diyerek işe başladı. on yedi Ekim bin dokuz yüz altıda Mısır'ın Mahmudiye şehrinde doğan Hasan el-Benna, dini ve ilmi yönden köklü bir aileye mensuptur. Babası hadis alimiydi. Hadis konusunda bizzat kendisinin de yazdığı eserler vardır. İşte böyle ilmi bir yuvada büyüyen Benna, ilim, takva ve zühd atmosferinde çok güzel yetişmiştir. Daha küçük yaşlarda üstün bir zekaya sahip olduğu gözleniyordu. Gece namazlarına ve pazartesi, perşembe oruçlarına devam ediyordu. Küçük yaşlarında Kur'an-ı Kerim'i yarısına kadar ezberleyen Benna, on beş yaşlarında hafız oldu. Yüzünün çizgilerinde devamlı bir elem ve hüzün görünüyordu. Kalbinde Müslümanların dertlerine çareler arama aşkı vardı. Onun bu hali, onu zaman zaman bazı kötülükleri bizzat kendi eliyle değiştirmeye götürüyordu. Nafile ibadetleri devam etmesiyle ruhu enginleşmiş ve nefsi daha da temiz bir hale gelmişti. Ayrıca daha talebelik yıllarındaki İslami çalışmalarından dolayı da genel kültürü oldukça gelişmişti. Okuduğu medresede kötülüklere karşı mücadele adında bir teşkilat kurarak bazı önemli şahsiyetlere mektuplar gönderip onlara nasihat etmeye ve onların dikkatlerini toplumdaki kötülüklere çekmeye başlamıştı.
Liseden mezun olduğunda Mısır'daki tüm talebeler arasındaki sıralamada beşinciydi. Üniversiteyi ise Darül Ulum'da okumuştu. Üniversite bitirme imtihanlarını verirken on sekiz bin beyt şiir ve bir o kadar da nesir ezberlemişti. Darül Ulum'u bitirdiğinde onun ayarında talebe yoktu. Çünkü birincilikle bitirmişti. Üniversiteyi bitiren Hasan el-Benna, İsmailiye'deki okullardan birine öğretmen olarak tayin edilmişti. O zaman İngilizlerin tüm güçleri İsmailiye'de toplanmıştı. Okullarda Avrupa usulü eğitim yapılıyordu. İsmailiye bu haliyle sanki Londra'nın muhitlerinden birini andırıyordu. Halkın çoğuysa bir İngiliz şirketi olan Süveyş'te işçiydiler. Hasan el-Benna, İngilizlerin Mısır halkını ezdiğini ve onları zelil ettiğini görüyordu. Mısır halkı sanki onların kölesiydi. Her türlü fesat almış yürümüş ve haramlar helal sayılır olmuştu. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dörtte hilafet yıkıldıktan sonra bu durum daha da artmıştı. Diğer taraftan Batılıların İslam'ı ortadan kaldırmak için yaptığı çalışmaları gördükçe kalbi parçalanıyordu. İşte Benna o dönemleri anlatırken şöyle diyordu. Allah bilir nice geceleri ümmetin dertlerine çareler aramak için geçirdik ve ümmetin hallerini tahlil etmek, dertlerini ortadan kaldırmak için ne kadar düşündük. Bu hallerin tesirinden bazen ağlama durumuna gelirdik. Hasan el-Benna, kendilerinde hayır alametleri olan bazı kişilerle irtibata geçiyordu. Kendisiyle birlikte altı kişi bir araya gelerek İslami çalışmaların çekirdeğini oluşturmak için anlaştılar. Benna, kurduğu bu teşkilata yeni bir isim almaması için biz Müslüman kardeşleriz dedi ve cemiyetin adı İhvanül Müslimin oldu. Benna ilk davetine İsmailiye'de başlamıştı. Çalışmalarını bereketlendiren Allah Teala onun elleriyle kahvehanelerde zamanlarını boşa geçiren insanlardan İslam davası için mümtaz şahıslar yetiştirmişti. Bunlara örnek olarak İslam davasının ilk öncülerinden Şeyh Muhammed Fergali, İngiliz komutanının karşısına dikilmiş şöyle diyordu. Beni bu İsmailiye'den sadece bir kişinin emri çıkarabilir. O da Hasan el-Benna'dır. Hasan el-Benna, İsmailiye'deki çalışmaları genişleyince ve tüm gayretlerini İslam için tahsis edince Mısır'ın başkenti olan Kahire'ye taşındı. İhvanül Müslimin'in merkezini orada kurdu. Bütün gayretlerini İslam'a davet ve onu tanıtma yolunda harcadı. Köyleri gezdi, şehirleri dolaştı. Gittiği her yere bir şube açıyordu. Öyle ki birkaç sene içinde İhvan'ın hareketi Mısır'ın gözünü ve kulağını doldurmuştu.
Her tarafta ona katılmalar oluyor ve Mısır'ın evlatları onun kanatları altına giriyordu. Bunu gören hükümet, ihvanın yayılmasından korkarak onu kontrol etmek için her türlü çareye başvuruyordu. Hasan el-Benna'yı gizli istihbarattan birçok kişi takip etmeye başlamıştı. O nereye giderse onlar da peşinden ayrılmıyordu. Derken bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Hasan el-Benna bazı mücahitlerini Filistin'e gönderiyordu. Filistin dağları ve köyleri daha önce görmedikleri ender mücahitler görmeye başlamışlardı. Evet, Filistin, Yahudi'ye kuvvetli bir ders vermek ve onlara zilleti tattırmak için ölümü hayata tercih eden insanlara şahit olmuştu. Bu arada Kral Faruk bu büyük gelişmelerden dolayı meseleyi İngilizlerle beraber düşünmeye başladı. Özellikle Kral Faruk'un Mısır ordusuna dağıttığı silahların bozuk olduğunun anlaşılmasından ve Arapların hıyanetlerinin açığa çıkmasından sonra Kral Faruk için mesele iyice tehlikeli olmaya başladı. Filistin'de cihad eden İhvanül Müslim'in mücahitlerinin Mısır'a gönderilmesinden korkan Faruk, Müslüman kardeşleri tutuklatıp hapishanelere dolduruyordu. Dışarıda sadece Hasan el-Benna kalmıştı. Kralın maksadı onu öldürtmekti. İşte bu esnada Mahmud Abdülmecid gizli istihbarattan beş kişiyi Benna'yı öldürmeleri için gönderdi. Ve Kahire'nin en büyük meydanında Müslüman Gençler Teşkilatı'nın önünde on iki Şubat bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Hasan el-Benna kurşunlandı. Tedavi için hastaneye kaldırıldı. Bu arada Benna'ya müdahale edilmemesi ve kan kaybından ölmesi sağlandı. O öldüğünde çocuklarına ihtiyaçlarını giderecek bir şey bırakmamıştı. Hatta ev kirasını bile verecek durumları yoktu. Böylece ömrünün sonuna kadar tebliğ için çalışan Hasan el-Benna ruhunu tertemiz olarak Allah Teala'ya teslim ediyordu. Cenazesini bir yaşlı babayla birlikte dört kadın kabre götürmüştü. Bölgede elektrikler kesilmiş ve bu dört kadın dehşet verici bir ortamda tankların arasında Benna'yı götürüp defnetmişlerdi. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi Müslümanlar Benna'nın cesedini çıkarıp da gösteri yapmasınlar diye mezarının başında nöbet tutuluyordu. Hazreti Peygamber Efendimiz Mekke'de insanları İslam dinine davet etmeye başlayınca Mekkeli müşrikler hem peygamberimize hem Müslüman olanlara işkence yapmaya başladılar. İşkencenin en ağırını da peygamberimize yaptılar.
Bir gün Peygamberimizin hırkasını boynuna dolayarak işkence ettiler. Hazreti Ebubekir gelip Peygamberimizi onların elinden aldı ve şöyle dedi: Sadece Rabbim Allah'tır diyen bir adamı mı öldürüyorsunuz? Yıllar sonra onun ümmetinden biri Rabbimiz Allah'tır ilkesini yeniden hatırlatıp savrulan ümmeti toparlamaya çalıştığı için asrın zalimleri tarafından şehit ediliyor. Hazreti Peygamber'in davası ve daveti hiçbir zalim tarafından engellenemez. Tarih buna şahittir.